Efendim, bütün uyarılara rağmen dolandırıcılar yine aynı yöntemle insanları mağdur ediyor. Bir çete hesap bilgileriniz FETÖ'nün eline geçti diyerek onlarca kişiyi dolandırdı. Ankara polisinin takibiyle İstanbul, Şanlıurfa ve Adana'da düzenlenen operasyonlarda 4 kişi yakalandı. Yarım milyon lira değerinde ziynet ve döviz ele geçirildi.
Kendilerini polis ve savcı olarak tanıttılar. Hesap bilgileriniz FETÖ'nün eline geçti dediler. Bu yolla onlarca kişiyi dolandırdılar. Ankara Emniyeti Dolandırıcılık Büro Amirliği ekipleri daha önce benzer yöntemi kullanan ve yakalanan iki dolandırıcının ifadelerinden yola çıktı. Çetenin diğer üyeleri için teknik ve fiziki takip yapıldı. Görüntüler karşılaştırılarak zanlılar belirlendi. Şanlıurfa merkezli Matadorlar Çetesi Pelerin operasyonuyla çökertildi. Çete üyeleri talimatları mail yoluyla aldı. Mağdurları arayıp para vermeye ikna etti. Mağdurlardan biri dolandırıcının polis olmadığını anlayınca kovalamaca yaşandı. O anlar güvenlik kameralarına yansıdı.
Polis! Aç kapıyı!
İstanbul, Şanlıurfa ve Adana illerindeki eş zamanlı operasyonlarla 4 kişi yakalandı. Yarım milyon lira değerinde ziynet ve döviz ele geçirildi. Zanlılar uçakla Ankara'ya getirilerek sorguya alındı. Yapılan araştırma ve sorgu sonucunda 9 ayrı olay aydınlatıldı.